Tracking özelliği videomuzun içerisinde nesnelerimizi takip etmek için kullanabileceğimiz harika. Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. After Effects öğreniyorum serimize Tracking ile devam ediyoruz. After Effects içerisinde tracking özelliği video içerisinde hareket eden nesneleri takip eden diğer nesneleri oluşturmamızı sağlıyor. Daha doğrusu video içerisindeki hareketli nesneleri yazı, shape ya da sabit görsellerimizi aynı şekilde peşinden takip edebilecek şekilde hazır yollar atayabiliyoruz. Tracking özelliği After Effects'te nesnelerimizi takip ederken o nesne ile ilgili bir bilgi içeren bilgi notu ya da bir görseli o nesnenin hemen yanında, sağında, solunda ya da üstünde onunla birlikte aynı pozisyon hareketlerini yapabilecek şekilde konumlandırmamızı sağlıyor. Tracking özelliği tanıtım filmlerinde, reklam filmlerinde sıklıkla tercih ediliyor. Videoyu daha dinamik ve daha aktif yapıyor. Şimdi hazırsanız After Effects'imize geçelim. Tracking özelliğini öğrenelim. After Effects'imize geçtik. Videomuzu After Effects'in içerisine dahil ediyorum. Ve şu şekilde sürükleyerek kompozisyon oluşturuyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen de benim videomun çözünürlüğü. Bu kullanacağım proje için de yeterli bir çözünürlük. Şimdi arkadaşlar videonun içerisinde kamera tracking'i kullanabilmemiz için hareket eden nesnelerin olması gerekiyor. Ben bunun için video içerisinde sabit bir açıyla kamerayı sabit bir açıyla tutarak yoldan geçen araçların olduğu bir sahne belirledim kendim için. Bu araç benim için yeterli. Kamera tracking yaparken kontrasttan faydalanıyor. O yüzden H D çözünürlükte, yani çözünürlüğün yüksek olduğu ve kontrastın olduğu araçları tercih ederseniz tracking özelliği daha iyi çalışır, daha sağlıklı çalışır. Video şimdi buradan başlasın. Kontrol Shift D ile videonun bu kısmını kesiyorum. Buradan kesiyorum. Bu baş kısmını delete diyerek siliyorum. Videomu şu şekilde sürükleyerek buraya getiriyorum. Benim videom buradan başlayacak. Şu şekilde kaydırdım. Evet, videom buradan başlayacak. Ve aracın kadrajdan, ekrandan çıktığı yerde de bitecek. Şurası ideal. Kontrol Shift D ile de burayı kesiyorum. Şu son kısmını del diyerek siliyorum. Videoyu şimdi küçülttüm. Kamera tracking yaparken videomuz çok aşırı büyük olursa bu işlemcimizi ve bilgisayarımızı yeteri kadar oyalayacaktır. İşlem çok uzun sürecektir. O yüzden tracking yapacağınız videoyu mutlaka başını ve sonunu belirleyin. Mümkün olduğunca kısa videolar üzerinde tracking uygulamaya çalışın. Çok uzun videolarda tracking özelliği sizi bir hayli bekletecektir. Videomuzu belirledik. Şimdi layer'ımızın üzerinde videomuzu belirledik. Aracımızın üzerine tracking özelliğini uygulayacağız. Windows penceresi altından tracking seçeneğini aktif olduğundan emin olun arkadaşlar. Tracking seçtikten sonra tracking seçeneği buraya gelecektir. Buraya geldiğimiz zaman videoyu seçtikten sonra track camera, track motion, Warp Stabilizer, Stabilize Motion seçenekleri var. Biz burada Track Motion özelliğini kullanacağız bu örneğimizde, bu seçeneğimizde. Daha sonra diğer seçeneklerle ilgili yine kanalımda örnekler yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlere Track Motion özelliğini kullanacağız. Videomuz seçili. Şu şekilde zaman çizgimi en başa getiriyorum ve Track Motion seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Track Motion seçeneğine tıkladığım zaman ekranda bir takım değişiklikler oldu ve buraya bir kare geldi. Hatta kare içerisinde kare geldi. Biraz yaklaşırsam görebiliriz. İki tane kare gelmiş oldu buraya. Bu bizim takip edecek, nesnemizi takip edecek konunun belirlenmesi için gerekli dikdörtgen kare aracıdır arkadaşlar. Şu şekilde seçtikten sonra ben bunu şöyle taşıyorum arkadaşlar. Yani nereyi takip edeceksek, hangi nesneyi takip edeceksek onun üzerine taşıyorum. Eğer burada bisikletliyi takip ettireceksem o zaman bisikletliyi seçmem gerekiyordu. Ama ben aracı takip edeceğim. Şimdi araç benim için yeterli büyüklükte. Şaşmaması için, daha doğrusu kaçırmaması için şu şekilde birazcık daha karemi büyütüyorum. Yani aracı daha geniş bir şekilde seçenek olarak bu şekilde seçmiş oluyorum. Bunu daha küçük de seçebilirsiniz. Ama e, ne kadar büyük olursa kaçırma olasılığı o kadar da az olur. Şimdi ekranımı küçültüyorum. Şuradaki noktayı da alıp bunun ortasına getiriyorum. Şu şekilde buraya bu artıyı da bıraktım. Onu biraz önce getirirken getirmeyi unutmuşum. Şimdi biz After Effects'imize videomuzun içerisinde bu aracın hareket ettiğini ve bu aracı takip etmek istediğimizi bu kare aracıyla söylemiş olduk. Track point aracıyla söylemiş olduk. Ve hemen bizim burada alt layer'lara baktığımız zaman Motion Tracker isminde bir layer'ımızın açıldığını görüyoruz ve Tracker bir seçeneği aktif bir şekilde duruyor. Ve baktığımız zaman alt layer'larında bulunduğunu görebiliyoruz. Şimdilik burayla bizim hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Hatta test etmek amaçlı Urfa'nın U'suna bir kere basıyorum. Herhangi bir keyframe atanmamış. Şu anda After Effects'imiz bu videoyu analiz edecek, hareket eden aracımızı analiz edecek ve bize keyframe'ler oluşturacak arkadaşlar. Videomu şöyle küçültmek istiyorum şimdi. Şöyle de ekranıma taşıyayım. Artık hazırız ve buradaki play butonuna basıyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Şu anda bilgisayarımız bizim için videomuzun içerisindeki hareket eden nesneyi takip ediyor ve keyframe'ler oluşturuyor. Nesneye göre keyframe'ler oluşturuyor. Pozisyon keyframe'leri oluşturuyor. Bunu otomatik bir şekilde yapıyor. Bu bilgisayarınızın hızına göre, işlemcinizin hızına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi videomuzun işi bitti. Tarama işlemi bitti. Buralara gördüğünüz gibi nokta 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 izler bıraktı. Şimdi videomuza Urfa'nın U'suna basarsak gördüğünüz gibi buraya artık keyframe'ler atamış oldu. Bizim şu anda bu nesnemizi takip eden artık bir yolumuz var, bir petimiz var, keyframe'lerimiz var. Şimdi yolumuzu, petlerimizi, yani bu aracımızın hareketine göre Takip edecek nesnenin aslında navigasyonunu, haritasını oluşturmuş oldum. Peki takip edecek nesneyi nasıl ekleyeceğiz? Şimdi kompozisyona tıklıyorum. Buraya gelip sağ tık yapıp New Null Object diyorum. Null Object bildiğiniz gibi arkadaşlar videolarımızın içerisinde, animasyonlarımızın içerisinde nesneleri bağlayabildiğimiz görünmeyen bir araçtı. Bu şekilde bir araç. Video yürüttüğümüz zaman görünmez, kaybolur, ekranımızda olmaz arkadaşlar. Artık benim null object'im var. Null object'im olduğuna göre şimdi null object'e bağlayacağım nesneleri artık bağlayabilirim. Ama onun öncesinde null object'e haritayı atamamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey arkadaşlar, hemen buradaki layer seçeneğine tıklıyoruz ve buradan edit target seçeneğine geliyoruz. Zaten buraya geldiğimiz zaman sadece bir null iki diye seçenek var. Burada diyor ki zaten başka layer'in yok. Sadece bunu atayabilirsin. Evet, bunu atamak istiyorum. OK diyorum ve apply diyorum. Yani bu işlemi uygula seçeneğini tıklıyorum. Artık benim biraz önceki haritam null object'in üzerine atanmış oldu. Biraz önce videomuzda olan yol haritası, almış olduğumuz trackingler null object'in üzerinde olmuş oldu. Baktığımız zaman artık null object şu anda bizim aracımızla birlikte aynı şekilde hareket ediyor. Evet, artık haritamız oluştu. Null object'imiz var. Şimdi sıra geldi bağlayacağımız nesneye. Artık bu aracı takip etmesini istediğimiz nesneleri ekleyebilir ya da kendimizi oluşturabiliriz. Şimdi buradan shape layer'ımı seçiyorum. Bu aracı takip eden bir dikdörtgen oluşturmak istiyorum ve bunun içerisine de daha sonra yazı yazacağım. Onun için hemen dolgu rengi olmayan, dış dolgu rengi olan ama böyle kontrast bir renk seçmek istiyorum. Şöyle canlı bir renk seçmek istiyorum. Böyle bir dikdörtgen seçmiş olayım. Daha sonra Pen Tool ile şu şekilde arabanın üzerine doğru bir çizgi oluşturmak istiyorum. Ve yine Rectangle ile Ellipse Tool ile de şöyle bir iç dolgu rengi olan, bu sefer de iç dolgu rengi olsun. İç dolgu rengini de kırmızı yapalım yine. Şu şekilde bir nokta belirlemek istiyorum. Hepsi bir shape layer'di. Evet. Buradaki parent aracı ip vardı arkadaşlar. Biz bunu artık null object'e bağlayabiliyorduk değil mi? Şu şekilde null object'e bağlıyorum. Şimdi null object nereye giderse, hangi pozisyonu alırsa shape layer bir de o pozisyonu alacak. Niğde'nin N'siyle izleme alanımı daraltayım. Şimdi izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık aracımızı takip eden bir nesnemiz var. Şimdi bunun içerisine artık biz ne koymak istersek, ne bağlamak istersek bağlayabiliriz. Dışarıdan başka bir görsel çağıracağım. Bir plaka çağıralım. Bu dikdörtgenin içerisine de bu plakayı yerleştirelim. Şu şekilde bırakıyorum. Ve bu plakayı da küçülterek bu çerçevenin içerisine koymak istiyorum.
Ve plakayı da aynı şekilde plaka layer'ından null object'e bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi izlediğimiz zaman arabayı takip eden bir plaka bilgisini görebiliyoruz. Burada önemli olan konu arkadaşlar, tracking özelliğinde videomuzun içerisinde hareket eden nesnelerimize önce bir yol haritası belirliyoruz. Yani bunu track pointlerle belirliyoruz. Track point'i aldıktan sonra null object'e bu yolu tanıtıyoruz. Daha sonra artık null object'e neyi bağlarsanız o aracı, o nesneyi, videonuzun içerisindeki hareket eden o konuyu artık sizin ister sabit görsel olsun, ister After Effects içerisinde oluşturacağınız shape layer'ler olsun takip ettirmesini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çerçeve çok büyük oldu. Çerçeveyi birazcık küçültmek istiyorum. Bu shape layer de artık bundan uzaklaşmış oldu. Şöyle birazcık daha uzatmak istiyorum. Evet, şöyle bağladım. Yani daha sonra üzerinde yine değişiklikler yapabilirsiniz. Hiçbir farklılık olmayacaktır. Daha sonra bunların tamamını seçip sağ tık yapıp Precompose diyorum ve hareket diyorum. Kompozisyona hareket ismini verdim. Şimdi benim kompozisyonum buradan başlayıp burada bitiyor. Yani buradan sonrasını izlemeyeceğim. Ctrl Shift D ile fazlalıkları siliyorum. Benim kompozisyonum bu kadardı. Bu videom benim çok hızlı oldu. Biraz daha yavaş olmasını istiyorum. Kompozisyonuma geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Time'a geliyorum. Ve buradan Time Stretch seçeneğini tıklıyorum. Hızını yüzde üç yüz oranında azaltıyorum. Gördüğünüz gibi kompozisyonun süresi birazcık daha uzamış oldu ve daha yavaş hareket eden bir araç olmuş oldu. Daha sonra video üzerinde yine düzenlemeler yapmaya devam edebilirim. Örneğin bu video balık gözüyle çekildiği için bu köşelerde kararmalar var. Bu köşeleri almak için videoyu birazcık büyütürüm. V harfine basarım. Şu şekilde kadrajdaki siyahlıklar kaybolacak şekilde tekrar izlediğim zaman artık o köşe kararmalardan da kurtulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi tracking özelliği videomuzun içerisinde nesnelerimizi takip etmek için kullanabileceğimiz harika basit yöntemlerden bir tanesi. Bugün sizlerle After Effects içerisinde Track Motion özelliğini nasıl kullanabiliriz ile ilgili bir örnek yapmış oldum. Bu örnekten yola çıkarak sizler de videolarınızın içerisinde hareket eden nesneleri, konuları takip edebilecek, onlarla aynı pozisyon hareketlerini yapabilecek nesneler üretebilirsiniz.
Videonun başında da söylediğim gibi bu teknik tanıtım filmlerinde ve reklam filmlerinde sıklıkla kullanılan tekniklerden bir tanesi. Hızlı ve pratik bir şekilde videomuzun içerisinde hareket eden nesneleri takip edebileceğimiz haritalar, yollar çıkartmamızı sağlıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.